Hot Virtual Keyboard'ın bu gezen pencere özelliğini biraz daha anlatmak istiyorum. Bakın şu an ben şu sol tarafa koymuşum. Ekranı da kaplamayacak bir şekilde. Bunu şöyle biraz alalım. Bunu özelleştirebiliyoruz. Sağ tıklayalım. Mesela boyutunu değiştirebiliyoruz. İstersek daha küçük yapabiliriz. İstersek daha büyük de yapabiliriz. Veya ölçeklendirip istediğimiz boyutu verebiliriz. Yine e, saydam arka plan var. Şimdi bunun etrafında bir şöyle bir dikdörtgen çıkıyor üzerine geldiğimde. İstersek onu kaldırabiliriz. Yani öyle bir şey çıkmayabilir. Ee, yine şeffaflığını ayarlayabiliriz. Şu an yüzde yetmişte. Daha şeffaf olmasını istiyorsak bakın daha az görünür, daha az rahatsız edici bir şekilde gelebiliyor. Ee, veya tüm ayarlar, e, buraya tıklayıp bütün ayarları görebiliriz. Ee, burada onunla ilgili tüm ayarlar var. İşte ölçeklendir kısmında boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İşte en boy oranını koru gibi seçenekler var. İstediğiniz gibi bu gezer pencereyi ayarlayabilirsiniz. Ee, ve çok kullanışlı bir özellik. Şöyle kenara da gizleyebilirsiniz. Bu size isterseniz programları tam ekranda kullanın, ne yaparsanız yapın, istediğiniz zaman kolay bir şekilde tablet modunda kullanırken tıklayıp klavyeyi açmanızı sağlıyor.